Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Albaraka ile devam edelim. Teknik manada Albaraka'da hedefine Vakıfbank, TSKB, Akbank, Garanti gibi diğer bankalar gibi. O da ulaştı ve aşamıyor şu anda. O da kritik bölgeye geldi. O da artık tamam mı, devam mı sorusuna cevaplar arama çabasında. Bakın hep beraber takip edelim. 2024'ün Mayıs'ı. Bakın burası yani 7 aylık, 6-7 aylık bir olay burası sevgili dostlar. Yani öyle rastgele fiyatlar değil bak. Geldik. Hızlı bir hareket, çöktük. Tekrar denedik, vurduk, düştük. Bir kez daha son bir atak yaptık, yok, çöktük. Tekrar denedik, çöktük. Şimdi tekrar deniyoruz, yine başarısız. Yok, aşılamıyor. Mayıs'ta da bu böyle, Temmuz'da da böyle, Eylül sonunda da böyle, yine Kasım'ın sonuna geldik, yine aşılamıyor. Bu fiyat aşılamadığı için de Albaraka tarafında 6.40, 6.75 bölge aralığı aşılamadığı müddetçe de 6.75, 6.45 bölge aralığı burası. Bu şirket hep böyle yatayda kalıyor. Yani alttan alan hemen yukarıda vermeye başlıyor. Yani açığa satış olsa herkes verecek burada malı. Öyle ifade edeyim. Alttan alıyor, veriyor. Tekrar yerine koyuyor, veriyor. Tekrar yerine koyuyor, veriyor. Tekrar düşmüş yerine koyuyor, yine veriyor. Bu böyle ilerliyor. Yok. Aşamıyor şirket. Böyle düştüğü fiyat da belli. Bak düştüğü fiyat belli, gitti fiyat belli. Nereye iniyor peki bizim Albaraka? Olası bir yine bak buraya aşamadı. Ne yapacak şimdi? Aşamadığı müddetçe 6.45 yok, 6.75 yok. Yine satış yiyecek. Yani kıramadığı müddetçe alımlar gelmez ise, buraya aşamazsa 5.85 risk. 5.55 risk. Altlar boş. 5.35 risk. 5.18 risk. 4 tane hedef var. Hepsi muhtemel olasılıksal risk. Böyle bir görüntü. Yani her yaşanan yükseliş bak var. Kimse yükselmiyor. Bu şirket pozitife dönmüyor. Önünü yukarı açmıyor demiyor ki. Bak yine burada da anlatmıştım. Pozitif, merak etmeyin döner buradan diye. Bak döndü.
Yine hedefine gitti ama bak yine aşamadı. Anlatmaya çabaladığım şey bu. Şirket dönmüyor değil, dönüyor da 7 aydan beri döndüğünü, gittiği fiyatını aşıp geçemiyor. Hep aynı şey. Bakalım yine vurdu. Önümüzdeki Aralık ayının ilk 10 günü belli olur. Ne aradığını, ne istediğini belli edecektir. Yine önümüzdeki hafta bir kez daha analiz etmemiz gerekiyor. Şu anda hedefe gelmiş, aşamamış birçok Albaraka, TSKB, Vakıfbank, Garanti, Akbank gibi banka görüyoruz. Bunların aşıldı, aşıldı bunlar. Yoksa hep beraber satış yiyebilirler tekrar bir kez daha tepkinin satışı gelebilir bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.